Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kupada mutant bir takımla mücadele edeceğiz. Bakın rakibin gücü 114 gibi gözükse de aslında rakip bizden bir level düşük. Bu rakibin arkadaşlar orijinal bakın gücü %134. Aslında bu adam da bizi yani %20 daha fazla görüyor ama bakın şöyle bir göstereyim. Yani kadrosundaki özel yetenekler kötü. Bakın bayağı bir korner ustası var. Bence gereksizcesine fazla. Mesela forveti bakın tam mutant. Tamamen mutant yani bakın %1 yani %10, %15 de değil. Bunlar griler %1. Beyaz beceriler %200'lerden daha fazla yer yer. Hatta %300'e yakın. Baktığımız zaman AMR, AMR'si, AMR, MR'si yine becerileri %200'e yakın. Yani diğer oyuncular da hemen hemen öyle. Bakın defansta yani hemen hemen her oyuncusu bu arkadaşın mutant. Şimdi bu arkadaşın en büyük sıkıntısı ne? Bakın 4-1-2-3. Yani 4-2-3-1 hadi olabilir ya da 4-1-2-1-2. Ama bakın AML ve AMR'si ileride. Çok ofansif bir kadro. Biz arkadaşlar ilk maçı şöyle söyleyeyim. 4-0 aldık ve yani güzel de aldık. Güzel bir oyunla. Bakın topa sahip olarak aldık. Ve fazla da aslında taraftarımız yoktu. Deplasmandaydık. Ona rağmen almayı başardık. Şimdi kendi sahamızdayız. Daha fazla topa sahip olmayı bekliyorum. Yani ilk maç 67'lerdeydi galiba. Taktiklerimiz aynı. Başlangıç taktiğimiz hücum, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Hücum bastım. Bakın rakip maçını izlemiyor. Evet, topa sahip olma 66'ya 34. Geçen maçtaki gibi. Zaten 4-0 kazandık. Turu geçmemiz garanti demesem de yani umarım 5-0 yenilmez takım. Yani yenilse bile bu maç, çünkü rakip mutant arkadaşlar, belli olmuyor. Bakın ilk golü yedik. Ama inşallah offside'dır. Evet, neyse ki offside.
Geçen maç da böyle oldu arkadaşlar. Birçok şutumuz defanstan döndü. Herhalde adam defans oynuyor. Taraftarlarımız da geliyor. Yani %23 topa sahip olma bonusumuz var. Ki geçen maç artı %7 bizim lehimizdeyken ona rağmen %67 idi. Bu sefer %66'lardaydı. 65'e düştü. Evet, Kaygusuz'dan kötü bir vuruş. Aslında kendisine yakışmayan bir vuruş. Ama Kaygusuz arkadaşlar bu tür maçlarda özellikle mutant güçlü takımlara karşı final maçları olsun. Bu tür maçlarda çok rahatlıkla 2 gol, 3 gol atıyor. Yani mutant takıma da düşük takıma da adam hat-trick yapabiliyor. Yılların tecrübesi yani. Tabii ki bir zahmet öyle olsun. 33 yaşında 3 mevki, 2 özel yetenek, oyun tarzı full. Yaşayan bir efsane. Evet, taraftarlarımız gelmeye devam ediyor ve adam maçını izlemiyor. Zaten ilk maç 4-0 kaybettiği için. Evet, geçen maçta böyle oldu. Çok fazla kontra atak yedik. Ama sorun değil. Yani eğer arkadaşlar sert hücum oynamadığınız sürece D C'leriniz yarı sahayı geçmiyor. Yani kontra ataktan gol yemek için sert hücum oynamanız lazım. Tek DC oynamanız lazım. Evet, kalecimiz kurtarış yaptı arkadaşlar. İlk gelen isabetli şutu çıkardı. Bakın 6 defa gittik. Hiç isabet yok. Atın oğlum Kaygusuz'a. Arkadaşlar artık takım kaptanımı kaleci yapıyorum. Bir arkadaşımızın önerisi. Gerçekten kalecilerin bu kadar, yani benim kendi açımdan söyleyeyim, 7 yıldızlı, 6 yıldızlı, özel yetenekli kaleci olmasına rağmen gol yiyordu, ediyordu ve bir arkadaşımız kalecinin kaptan olduğu zamanlarda kalecinin daha iyi performans gösterdiğini söyleyince ben de böyle yaptım ve birçok maçta işe yaradı. Yani 8 puanla oynuyor ya da ilk isabetli gelen şutu yemiyor. Yani gol yese bile ilk isabetli şutu yemiyor. Evet, sakatlık çıktı. Ulan M C'miz yok ki ya.
Ulan vallahi ya. MC'miz yok arkadaşlar. Neyse şunu alacağız. Yok şöyle yapacağız. Bakın AMR oyuncuyu soktuk. Bunu buraya aldık. Bunu şöyle. Gerçi sakatlanan oyuncu bu değilmiş. Hayır. Diğer. Evet, kaptan Kaygusuz herhalde oyuncu sakatlanınca, takım arkadaşı sakatlanınca gaza geldi. Şunu şuraya arkadaşlar. Bunu MR'ye alıyoruz. Şeye. Bunu da buraya alıyoruz. Mecburen tek MC oynayacağız ama MR'yi şöyle alalım. Yani gerçekten ama gerçekten yani bu sakatlık olayları yani gitti. Gitti yani DL'mi sakatla neyse de yani yedekte olmayan ya var ama 2 yıldızlı oyuncu var arkadaşlar. 2 yıldızlı bir yedeğimiz var. Evet, goller arda arda geliyor. Herhalde takımdan birinin sakatlanması mı lazımdı illa gol atmak için? Adamlar paldır küldür gol atıyor. Ya bu adamın da kaçıncı kontra atak değil. At kardeşim at bunu at. Bunu at artık ya yeter. Hani Top Eleven'da da en nefret ettiğim takımlar kontra atak takımları. Kapanıyorlar. Kontra atakla gol atmaya çalışıyorlar. Birçok kişinin başına geliyor bu. Hücum oynuyorsunuz arkadaşlar. İsabetiniz çok yüksek. Ama adam bir tane kontra atakla gol atıyor. 1-0 yapıyor. Yenemiyorsunuz. Benim en nefret ettiğim takımlar kontra atak takımlarıdır. Şimdi 10 isabet, 10 tane toplam şut, 3'ü isabetli. Kötü bir değer ama dediğim gibi adamın defansı arkadaşlar aman vermiyor. Ve büyük bir ihtimal top çalma da zorda bu adamda. Aslında kolay alıp daha fazla serbest vuruş kazanıp daha fazla gol atabiliriz. Hatta öyle yapalım. Top çalmayı kolay alıyorum arkadaşlar. Bakın hep ataklar bizden. Rakip sadece kontrole geliyor. Şu anda olduğu gibi. Atarsa da atsın bir tane ya. Vallahi yeter. Kaçıncı bu kontrası ya adamın?
Hayır, mutant takım dizmiş ama özel yetenekleri o kadar kötü ki. Takımda kaç tane korner ustası var? Ya bir tane yeter kardeşim. Ne bu kadar? 3, 3, 4, 4 tane yani ilk 11'inde 4 tane korner ustası var. Bir tane olacak arkadaşlar korner ustası. Hadi, hadi 2 tane diyelim. Biri sağ, biri sol ayaklı olduğunu farz edersek. Onlar da ya DL ya DR, AML, AML ya kanat oyuncuları olsun. Bu adam maşallah herkese korner ustasını dayamış. Milim milim offside ya. Milim milim. Adam herhalde geçen maç 4-0'ı görünce ben de demiş maça girmeyeyim. Çünkü geçen maç gerçekten daha iyiydi. Defansı bu kadar iyi değil adamın. Herhalde o zaman savunma oynadı. Bu sefer sert savunma mı oynadı bilmiyorum. Evet, hala isabetli şut 3 arkadaşlar. Adam sadece kontra atakla çıkıyor. Sadece. Ve bu adamla ilgili maç sonunda size ilginç bir olay da söyleyeceğim. Bu adamla yaşadığımız Şampiyonlar Ligi maceramız da var. Evet, Nazarbayev kalecimiz. Bakın kaptan olması artık işe yarıyor gibi. Yemedi yani. Normalde yerdi. Tam yiyeceği noktaydı çünkü. Evet, maçı 3-0 aldık arkadaşlar. Mutant bir takıma karşı. Geçen maç adam maçı izlediği halde 4-0'dı. Oyunda böyle garip istatistikler de oluyor. Oyuncumuz sakatlandı. Kaptan Kaygusuz 2 gol attı. Gayet güzel bir maçtı. Taraftarlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bakın kart görmedik. Bir tane kırmızıyı kaptık ama şimdi sakat oyuncumuzu iyileştireceğimiz için arkadaşlar gene de bakın 9 tane kırmızı paketimiz gidiyor.
Şimdi geçen maç bakın taraftarımız daha azdı. Artı 7 topa sahip olma bonusumuz vardı. Adam maçını izliyordu. Ama istatistiklerimiz daha iyiydi. Herhalde adam dedi ki yani bakın adamın kurtarışı da çok fazlaydı. 6 kurtarış, 10 isabetli şutun 4'ü gol oldu. Bu maç adamın kurtarışı yok arkadaşlar. Yani her iki maçta oldukça garip. Yani aslında bu maç daha fazla topa sahip olup daha fazla gol atmamız lazımdı ama gene de olmadı. Neyse ki turu çok rahatlıkla geçtik. Mutant takımda olsa yani gerçekten şu adam nasıl gol atamadı bize karşı? Bu adam mıydı? Bu adam bakın serbest vuruş ustası, mutant bir oyuncu. Ama tabii bakın arkadaşlar mutant da olsa genel kalitesi genelde %110, %120'nin üzerinde olsun oyuncularınızın. Eğer iyi oynamasını isterseniz. Çünkü bakın bu adam mutant ama maçta pek bir varlık gösteremedi. Şimdi bu adamla olan maceramı şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar bu sezon Süper Lig'deyim. Neden Süper Lig'deyim? Şöyle grup aşamalarından göstereceğim. Bakın geçen sezonun, pardon bu sezonun ilk Şampiyonlar Ligi maçında ben bu maçı izleyemedim. Topa sahip olmadı üstünmüşüm maçta. Ama maalesef 3-0 yenildim. Sonra 2 sezon önce Şampiyonlar Ligi finalinde yendiğimiz bir arkadaşımız vardı. Şu arkadaş takım bayağı bir güçlü. 140'a yakın gücünde. Oyun tarzı da full. O arkadaşla ve bu arkadaşla aynı gruptaydım. Ben de dedim ki yani tamam hadi bunu yenerim. Sıkıntı yok. Kupada zaten karşıma gelecek. Ama dedim gerçekten bu arkadaşımız güçlü. Ve Süper Lig'e düşme kararı aldım. Ve şu maçta arkadaşlar bakın önce daha doğrusu yenmeye çalıştım bu arkadaşı. Kadrosu bakın 131 diyor ama şu an 136 gücünde. Ve bakın full ama full oyun tarzları açık ve en son seviyede çifter özel yetenek. Neyse 4-1 yenildim. Ardından takımı burada kondisyonu bilerek yüksek tutmadım zaten yenilirim diye. Sonra dedim ki kondisyonu falan fullleyeyim. Ona rağmen berabere kaldım. Kıyasıya bir mücadeleydi. Ve bakın Kaygus'un 2 tane golüyle beraber olarak bitirdik ama ben de dedim ki şu maç bilerek dedim düşeyim. Yani Şampiyonlar Ligi'nden ve bakın çok şöyle söyleyeyim %1'lik bir kadroya çıktım. Saçma sapan bir kadroya çıktım. Adam da öyle yaptı. Adamın da gayesi düşmekti. Ve bakın şöyle bir olay var. İlk golü ben attım arkadaşlar. Sonrasında adam gol attı. Sonra ben attım.
Sonra adam golleri atmaya başladı ve ben bilerek maçı izledim. Şundan dolayı, eğer maçta gerçekten takım daha da kötü oynarsa, yani eğer daha doğrusu iyi oynarsa, alışkınım yani kötü oynamasına, maçı yenmeye çalışırsa hemen müdahale edip daha da taktiği berbat hale getirip takımı düşürecektim Süper Lig'e ve düşürdük arkadaşlar. Süper Lig'de o kadar güçlü takımlar yok Şampiyonlar Ligi'ne göre ama gene de belli olmuyor. Yani sizden güçsüz bir takım sizi yenebiliyor çünkü kalecisi bir anda devleşebiliyor. Yani 10 tane isabet şut atsanız bile 10'unu kurtarıp siz kontradan bir tane gol yiyebiliyorsunuz. Şimdi özel sponsorda şu ödülümüzü bir alalım arkadaşlar. Ve bakın şurada bir şeyimiz var. Yeni rol antrenörümüz var. Bunu Şah İsmail'e veriyorum ben. DMC veriyorum arkadaşlar. DC'lerinize DMC ve bir tane bek DL veya DR vermeyi unutmayın. Özellikle DMC verin. Çünkü arkadaşlar pas vermesinin açık olması demek DC'nin ileriye doğru çok rahat biçimde uzun pas atmasını kolaylaştırıyor. İkinci özel yeteneğimizi de arkadaşlar bakın burada aslında birden fazla seçeneğimiz var. İnönü'ye vermiyoruz arkadaşlar. Ona premium vereceğiz. Burada Nazarbayev'e teke tek durdurucuyu veriyoruz. Ve şu an için kadromuz bence gayet iyi. Yani sezonun başında biraz sıkıntı yaşadık. Özellikle kale konusunda. Şu an için arkadaşlar bakın kaleciyi kaptan yaptığımdan beri 8 puanla oynuyor. Bir arada bir kupada bir 6 ile oynadı. Sonrasında hep 8. Gerçekten sıkıntı bir durum. Çünkü bakın bu kaleci sezon başında beni deli etti. Kupada hep gol yedi. Şampiyonlar Ligi'nde de galiba yedi. Ama burada Süper Lig gözüküyor. Şu an Süper Lig'de mücadele ettiğim için. Gerçekten ama gerçekten beni deli etti. Mesela bakın Kaygusuz'un bu zamana kadar Süper Lig'de hiç golü yok. Bu sezon bakalım ne olacak? Yani çok merak ediyorum. Süper Lig'de gol krallığına oynaması zor. Çünkü bakın 23 tane şu adamın oyuncusu 23 tane gol atmış ama sorun değil. Kaygusuz zaten her maç en az bir tane gol atıp finale kadar gidecektir. Sizleri arkadaşlar 4-2-3-1 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.